Şu mevzuyu da bir açıklayalım mı? Herkes bu konuda bir hemfikir olsun. Herkes bu konuyu bir baştan beri bir dinlesin, bilsin onu. Çünkü bunu zırt pırt kullanıyorlar. Özellikle de NATO mermer, NATO kafa bir saadet tayfası var ya. Kendi söyleminden başka hiç kimseyi dinlemeyen, kendisinden başka herkesi salak zanneden, sadece ve sadece kendisinin Müslüman olduğunu düşünen ve hiç kimsenin Müslümanlığını kabul etmeyen bir saadetli bir kesim var ya, onların hepsinin ezbere bildiği ama işine gelmediği için devamlı çay ocaklarında, caminin oradaki o caminin kıraathanesinde, caminin o lokalinde devamlı döndürdükleri muhabbet. Bunu bir açıklayalım da bir daha yanınızda birisi konuşurken böyle suratına pat diye vurun onu. Hakikaten öyle. Çünkü çok darlanıyorum bunda. Diyor ki Erdoğan, sen parmağındaki böyle göster. Sen parmağındaki tek yüzükle geldin iktidara. Ben hiçbir zaman çalmadım, çırpmadım. Devletin ve milletin 5 kuruşta gözü olanın gözünü çıkaracağım. Değil. Şu yüzük meselesini bir konuşalım. Tayyip Erdoğan iktidara gelirken demiş ki benim sadece bir tane yüzüğüm var. Benim o yüzüğümden başka hiçbir şeyim yok. Şimdi Tayyip Erdoğan saraylarda yaşıyor. Yatları, katları, gemileri, şunları bunları muhabbeti yapıyorlar değil mi? Bakın ne olduğunu size göstereyim. Getir abi videoyu. 1993 senesinde Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerine hazırlanıyor. Seçimlerin startının verildiği konuşmada kalkıyor, diyor ki arkadaşlar seçim çalışmalarına başladık ve bu seçim çalışmalarını yapabilmemiz için bizim davamıza gönül vermiş olan insanlar bize para gönderdiler. Bize hediyeler gönderdiler. Alın bunları seçim zamanında kullanın diye. Bu dünyada bütün siyasi hareketlerin, bütün ideolojik hareketlerin yaptığı bir şekildir. Bir çalışma için kendine destek veren, kendine gönül veren insanlara der ki bize destek verin, bize ekonomik sahip çıkın, bize seçim çalışması yapacağız. Ve o seçim çalışmaları için diyor bir zarfın içerisinde ilk hediye geldi bize. Seçime katkı için zarfı açtım diyor. İçinde bir tane yüzük, bir nişan yüzüğü, içinde ismi yazıyor kadınla erkeğin. İçinde de bir pusula var diyor. Pusulada yazıyor ki başkanım benim bu yüzükten başka hiçbir şeyim yok. Onu da size gönderiyorum. Bu seçim çalışması esnasında bu yüzüğün parasını da o seçim çalışmasında kullanırsınız. Sizden bir ricam var diyor, bizi unutmayın. Tayyip Erdoğan da bunu kendisini izlemeye, dinlemeye gelenlere anlatıyor. Buyurun video.
Ciddi bir gerçek olarak ortaya koyuyorum ve inanıyorum ki hanım kardeşlerimizin kapı kapıya dolaşarak verdiği mücadele sıradan bir mücadele değil. Ve şu anda hareketimize verdikleri maddi ve manevi destek de tarif edilir gibi değil. Çok ilginç. Daha bana 27 Mart seçim kampanyası ile ilgili ilk ücret bir hanımdan geldi. Geçen günü bir zarf.
Açtım zarfı, zarfın içinden bir de baktım ki bir yüzük çıktı. 1970 yılında nişanlanmış bir hanımefendi. Adres madres yok, sadece ismi var. Bir de ufak pusula koymuş. Sayın Başkanım, 27 Mart seçim kampanyasının besmelesi lütfen benim bu yüzüğüm olsun diyor. Bu aşkı, bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi? Aşamaz. Sayın Dalan diyor ki bu Refah Partisi'nin çok parası var. Sayın Dalan bu yüzüğün kıymetini bir anlasa, bir bilse zaten şu gittiği yoldan gitmez, hemen döner Refah Partisi'nin saflarına gelir. Bunların anlayamadığı nokta burası. Anlayamadığı nokta burası.
Şimdi bak tekrar söylüyorum. Özellikle şu anda 5000 kişi bizi izliyor. Belki de bu videoyu bugün 24 saatte 100.000 kişi izleyecek. Bu Tayyip Erdoğan'ın yüzük mevzusunun altını kalın kalın çizelim. Kullanacakları bu saçma sapan yalan yanlış iftira içerikli algı oyunlarının bir ayağını kıralım bunların. Arkadaşlar 27 Mart 1994'te Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı döneminde bir davadan ablamızın, bu davaya gönül vermiş, Tayyip Erdoğan'ın mücadelesine gönül vermiş olan bir abla bir zarfın içerisine yüzüğünü koydu. Ve dedi ki başkanım benim bu yüzükten başka bir şeyim yok. Bu yüzükle beraber 27 Mart seçimlerinin ilk katkısı olsun, bununla start verin diye. Ben bu yüzüğün ne demek olduğunu veyahut da bu yüzüğün değerini, kıymetini holdinglerin, para baronlarının vereceği 300 milyar dolarla kıyaslayamam diyor. Bugünün rakamıyla konuşuyorum. Şimdi bunu biz bu adama nasıl anlatacağız? Şimdi bunu bilen saadetlerin hepsi o dönemde 1993-94'te Tayyip Erdoğan'ı izleyip bu olayı dinledikleri zaman iki göz iki çeşme ağlayan saadetli amcalarımız, ablalarımız kalkıp ev sohbetlerinde, çay ocaklarında, cami önlerinde Tayyip Erdoğan'ın bir yüzüğü vardı, bir nişan yüzüğü, şimdi neleri var neleri. Ulan olayın ne olduğunu biliyorsunuz. O dönemlerde dinlediniz, iki göz iki çeşme ağladınız, tekbirler getirdiniz bunu duyduğunuz zaman. Şimdi onu yalan malzemesi olarak kullanıyorsunuz. Çünkü Tayyip Erdoğan nefreti ve Tayyip Erdoğan düşmanlığı birilerinin gözünü kör etmiş. Bunu bir de nerede kullanıyorlar? Yeni nesil gençlerimizde. Daha 94 yılında yaşamamış, o dönemlerde ne olmuş, ne bitmiş hiçbir şeyden haberi olmayan gençlerimizi kandırmaya çalışıyorlar. Onun için 14 Mayıs seçimlerinde gençler en fazla gittiler Tayyip Erdoğan'a oy verdiler. Niçin biliyor musun? O gençler o CHP'lilere, o gazeteci, sanatçı, sporcu, sepetçi tayfasına dediler ki siz bizi kandırmaya çalışıyorsunuz. Siz bu ülkenin Z kuşağı dediğiniz yeni nesil gençlerini aptal yerine koyuyorsunuz. Beni kandırmaya çalışan, beni aptal yerine koymaya çalışanlara oy moy yok dedi gençler. Mevzu bu.